Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu 1 Şubat'ta 4628 sayılı Elektrik Piyasası Kanunu'na dayalı olarak aldığı kararla serbest tüketici limitini düşürdü. 2001'den bu yana serbest tüketici limitinde rekor bir düşüşe imza atan EPDK, bugüne kadar sanayi kuruluşları ve ticarethanelerde sağladığı ucuz elektrik uygulamasını meskenlere de açmış oldu. Buna göre elektrik faturası yaklaşık 150 TL'yi aşan tüketiciler tedarikçisini değiştirmek suretiyle elektriği daha ucuza satan perakende satış şirketlerinden yaklaşık %15 indirimli kullanabilecek. Buna göre önceki yıllarda yaklaşık bir hesaplı elektrik faturası 150 TL'yi aşan tüketiciler artık elektriği kendi bölgesindeki dağıtım şirketinin bünyesindeki perakende satış şirketinden almak zorunda değil. Bunun için yapılması gerekense çok basit. Mevcut tedarikçiden borcu yoktur yazısı alıp onunla birlikte bulunduğu yeni perakende satış şirketine başvuru yapacak. Ve o güne kadar aldığı hizmeti perakende satış şirketleri arasında yaşanacak rekabet sayesinde daha da ucuza almış olacak.